Ah. Hepimiz kardeşik, bu öfke ne diye dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, bitmiyor bulaşık oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy oy. Hepimiz kardeşik. He, şuraya bak. Bu öfke ne diye dağlar oy oy oy. Şöyle şuraya mı koy? Bir şey mi olur ha? Yollar oy oy oy. Hı. Dağlar oy. Oy oy. Yollar oy oy oy. Dağlar oy oy oy. Kader oy oy oy. Biz kardeş, kardeşik, bu öfke ne diye yaşamak dururken bu kavga ne diye ay dağlar oy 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 oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy. Ah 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 ah. Hayatım bulaşığıyla geçti. Ah. Halen, halen bulaşık, halen bulaşık be. Ömrüm bulaşığıyla geçti. Yaşantım bulaşığıyla geçti. Bu ne ya?
Bir kamyon bulaşık. Anam evinde böyle miydim? Hop, dit. Anamı evinde. Ne oluyor lan? Korktum lan. Ha? Dün gece çok ağladım. Aşkımıza. Bitmiyor bulaşık. Bitmiyor ya. Ömrümün bulaşığından geçti ya. Yeter ya, yeter ya. Bir günde yüzüm gülmeyecek mi ya? Bu ne ya? Geçmişi bir düşün. Yalnız kalırsan maziyi hatırla. Zaman bulursan neyleyim sevgilim, pişman olmuşsan başımı taşlara vur bundan sonra. Kurtuldum kurtuldum senden böylece, ibadet başlattım. Artık her gece seninle koşardık. Umut dağları gitti gelmez artık. Bir bundan sonra neyleyim sevgilim, pişman olmuşsan başımı taşlara vur bundan sonra. Seninle koşardık umut dalları, gitti gelmez artık. Bir bundan sonra neyleyim sevgilim, pişman olmuşsan başımı taşlara vur bundan sonra. Lan ne yapıyorsun?
Geçmiyor geceler sen olmayınca yanımda. Bitmiyor bulaşık, neyleyim sen olmayınca. Ağlamazsın semtini açıklar mı bir daha? Lan bitmiyor bulaşık ya. Lan 50 yaşına geldik. Daha bulaşık, daha bulaşık ya. Bu ne ya? Ne bu ya? Bitmiyor bulaşık. Niye bitmiyor? Bitmiyor. Ah, ah, ah! Din, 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 din. Yıka yıka bitmiyor. Yıka yıka bitmiyor. Yıkıyorsun gene çıkıyor. Yıkıyorsun gene çıkıyor. Lan fabrika mı lan bura? Lan fabrika mı lan bura lan? Neyi lan bu lan? Neyi lan bu? Lan bitmiyor bulaşık. Niye bitmiyor yalaşık? Hı. Oo.
Bitmedi gitti. Diri diri diri, fani dünyada yakıştı canıma bir kara sevda. Bilsen uzaklardan kimler ağlıyor. Gelemem sevgilim. Çünkü bulaşık yıkıyorum. Bulaşık, bulaşık, bulaşık. Deneme 1, 2, 3. Nasıl olsa her şeyin zamanla sonu yok mu? Ömür dediğimiz şey küsecek kadar çok mu? Olsun, bana seninle geçen yıllarım yeter. Nasıl olsa her şeyin zamanla sonu yok mu? Olsun, bana seninle geçen yıllarım yeter. Ah, ah. Bitmiyor bulaşık, bitmiyor bulaşık, bitmiyor bulaşık, bitmiyor bulaşık. Gece bulaşık, gündüz bulaşık, bulaşık da gayrı rüyalarıma giriyor bulaşık. Bulaşıksız yapamıyorum. Deneme 1, 2, 3.
Gene bugün bulaşıktan kaçtık dedik. Gene maalesef içine düştük bulaşık. Of dağlar of. Of yollar of. Aldınız benden yarimi. Of dağlar of. Bitmeyen bulaşık. Of yollar of. Kime diyeyim derdimi? Ben sana sır verdim de sen bana yol vermedin ki. Ben sana neydi? Ben sana feryat ettim, sesime ses vermedin ki. Akmaz oldu ırmaklar, soldu yeşil yapraklar. Bunlar fena. Ha. Şuraya dizelim. Bir, di, di, hanım gel otur. Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak zorundasın gözyaşlarına. Hatırın neydi ya? Tam biliyorum. Allah Allah. Sana intizar etmedim ki. Ne bu hal, nedir bu? Kederi Leyla. İstemiyorsan beni burada, korkma, korkma. Giderim Leyla. Ödün vermem özünden, öperim gözlerinden. Hoşça kal Leyla, Leyla, Leyla. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen canım, merak etme sen, merak etme sen.
Merak etme sen. Her baharım alev olsa, kara bağrım alev olsa, gönlüm yalnız senin olsa, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, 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 merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, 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 merak etme sen, merak etme sen. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Buralarda ağaçları kesmişler. Yerlerine tel duvarlar çekmişler. Sevdiğimi elimden almışlar. Abo. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde. Abo. Sen rüyalar aleminde yemin aşklar. Neyindi? Yemin aşklar hedefimde sevgilim, sevgilim. Bak yine sabah oluyor. Dışarıda hafiften yağmurun sesi, içeride hafiften kar mevsimleri. Sen rüyalar aleminde, yemin aşklar cevherinde. Sen de beni yakıp gittin şu feryatların içinden. Sevgilim, sevgilim, bak yine sabah oluyor.
Oh, elim yandı. Su sıcak. Deneme 1 2 3. Başım yanmışım, sevdana dalmışım, uyuya kalmışım. Uyandır beni, <laughs> seviyorum diye. Bu kapris neden? Anla artık beni, uyandır beni. Aşığım yanmışım, sevdana dalmışım, uyuya kalmışım. Uyandır beni. Aşığım yanmışım. Pırıl pırıl, zırıl zırıl. Dang, down, dang, dang. Bu aşkın günahı yalnız ben miydim? Ben de en az senin kadar. Bu aşkın günahı yalnız benim mi? Ben de en az senin kadar, senin kadar. Bak şunlar duruyormuş daha lan. Bir sen uzaklardan kimler alıyor? Gelemem sevgilim. Kanalıma abone olun dostlar. Kanalıma abone olun. Sayım çok az, çok az, çok az. 2 senedir uğraşıyorum. Kanalım çok az. Büyüklerin gözlerinden, küçüklerin yok. Neydi? Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Dostlar. 2 senedir uğraşıyorum.
Bir sen söyle, bir de beni anlar mısın ey sevgilim? Yıllar yılı bu yollardan ağırlığını anlar mısın? Çok şey mi var anlatacak aşkından, sevgiden yana teselli kahır kaçtı, faydası olmaz bana. Öyle sevdim, sevilmedim, seveni de bilemedim. Kim yüzüme güldüyse onu da ben dost bildim. Kim yüzüme güldüyse onu da ben dost bildim. Öyle sevdim, sevilmedim, seveni de bilemedim. Öyle sevdim, sevilmedim, seveni de bilemedim. Kim yüzüme güldüyse onu da dost, dost bildim. Kim yüzüme güldüyse onu da dost, dost bildim. Bazen durgun su gibi, bazen rüzgar gibiyim. Benim huyum böyledir, ben aşık biriyim. Sana ne gönül benim, sana ne ömür benim, aşk benim. Yansa da acıyan can benim. Sana ne gönül benim, sana ne ömür benim. Sızlatan Evet. Sayın saygıdeğer dostlarım. Belki doğru, belki yanlış, belki eğri, belki doğru, bilmiyorum. Biraz müzikten söyledim de yanlış mı söyledim, doğru mu söyledim. Kusuruma bakmayın. Şunlar temiz mi he? Elimden geleceği bu kadar. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Başka videolarda. Esenlikler.